Merhabalar. Bu dersimizde gerilim düşümü hesabı ve ısı akım kontrol hesaplarımızı yapacağız. Isı akım kontrol hesabı bir diğer deyişle kesit hesabı olarak da geçmektedir. Gerilim düşümü hesabı ile başlayalım. Nedir gerilim düşümü hesabı? Neden yapılır? Üzerinden elektrik akımı geçen her iletken bu akıma karşı bir direnç gösterir. Akımı I ile, direnci de R ile gösteriyoruz biliyorsunuz. Bu direnç iletkenin iki ucu arasındaki gerilim düşmesine V eşittir I çarpı R formülü kadar neden olur. Bu nedenle yük gücüne ve enerji alınan mesafeye göre uygun kablo seçimi için gerilim düşümü hesabı yapılır. Yani biz aslında gerilim düşümü hesabımızı kablolarımızın ısınmasından dolayı yapıyoruz. Gerilim düşümü daha fazla akım çekilmesine, transformatör ve hat iletkenlerinin daha fazla ısınmasına ve direncin artmasına neden oluyor. Azaltılması için de gerekli tedbirleri mutlaka almamız gerekiyor. Ne yapıyoruz azaltılması için? Hat iletken kesitleri yükü karşılayacak boyutta seçilmelidir. Yani tamamıyla kesitimizi, kablomuzun kesitini seçerek gerilim düşümünün azaltılmasını sağlıyoruz. Mesafeye göre tabii ki. Enerji taşıma mesafesi mümkün olduğunca kısa tutulmalıdır. Özellikle AG hatlarındaki her türlü bağlantıda mutlaka klemens kullanılmalı. Tel bağlayarak yapılan bağlantı ve eklerden kaçınılmalıdır. Klemensin irtibatları tabii ki sıkı olmalı yine. Oksitlenmiş klemensler temizlenmeli. Eskenmeye yıpranan parçalar değiştirilmelidir. Yani tamamen amacımız orada sağlam bir klemensle enerjimizi taşımak. Kablomuzu da açık bırakmamak. Telle melle bağlayıp ısınmayı etkileyecek, kablomuzu etkileyecek şeylerden kaçınmalı işler yapmalıyız. Biliyorsunuz en önemli kılavuzumuz elektrik iç tesisleri yönetmeliği ve yönetmeliğimizde gerilim düşümü hesabının nasıl yapılacağı ve hangi sınırlar içinde olması gerektiği açıkça belirtiliyor. Elektrik iç tesisleri yönetmeliğine göre gerilim düşümümüzü iç tesis hatlarında sürekli en büyük işletme akımı ile işletme gerilimine göre yüzde gerilim düşümü yapı bağlantı kutusu ile tüketim araçları arasında aydınlatma ve priz devreleri için %1,5'u, motor devreleri için %3'ü geçmemelidir. Bu motor devrelerinden kastımız mekanik cihazlarımız aslında. Fabrikalarda da kullanılan cihazlar projesine göre değişiyor. Bizim için burada önemli olan kısım aydınlatma ve priz devreleri için %1,5. Yapının ya da yapı kümesinin beslenmesi için bir transformatör kullanılmışsa, yani bazı yapıların kendine özel trafoları oluyor ya arkadaşlar, bu da o kısım için bu transformatörü çıkış uçları ile yapı bağlantı kutusu arasındaki, yani kofra arasındaki gerilim düşümü %5'i geçmemelidir.
Açıkça belirtiyor bize yönetmeliğimiz. Şurada da alçak gerilim tesislerinde gerilim düşümü %5'i aşmamalıdır. Kendi trafosu bulunan tesislerde transformatörlerin AG çıkışından itibaren gerilim düşümü bakımından en kritik durumda olan tüketiciye kadar olan toplam gerilim düşümü aydınlatma tesislerinde %6,5 yani %5 artı %1,5, motor yüklerinde de %5 artı %3'ten %8'i aşmamalıdır. Yönetmelik bu konuda çok net. Gerilim düşümü hesabımızı biz binamızın girişindeki ana panodan besleyeceğimiz en uzak ve en büyük güçlü yüke kadar çekeceğimiz hattın hesabını yapıyoruz. Eğer bu hatta gerilim düşümümüz sağlanıyorsa, kurtarıyorsa tesisatımızı diğer ana panomuza yakın yerlerde de kurtarıyordur diyerek onaylamış oluyoruz gerilim düşümü hesabımızı. Eğer binamız için özel trafo varsa tabii ki dediğimiz gibi %6,5 ve %8 değerlerine göre bakıyoruz bu duruma. Şurada ufak bir şeklimiz var. Gördüğünüz gibi trafodan 0,4 kV tabii alçak gerilim. Yapı bağlantı kutumuza kadar %5 gerilim düşümümüz TEDAŞ AG şebeke için. Motor yükümüz varsa %3'lük olacak şu hat. Aydınlatma ve priz linyelerimizde de gördüğünüz gibi %1,5'luk olması gerekiyor. Hesabımızı nasıl yapıyoruz? Eğer monofaze ise tesisimiz, yani bir fazlıysa yüzde gerilim düşümümüz 2 çarpı 100 çarpı gücümüz çarpı mesafe bölü kablomuzun öz iletkenlik direnci, kesiti ve faz nötr arasındaki gerilimimiz. 2 çarpı 100 ve öz iletkenlik direncimizin ve faz nötr gerilimimiz de belli olduğu için şu dörtlü arasındaki hesabımız 0,0738 gibi bir katsayı getiriyor. Bizim değişkenlerimiz burada gücümüz, mesafemiz ve kesitimiz olacak. 3 fazlı dengeli yüklerde ise formülümüz 100 çarpı P çarpı L oluyor. 2'den kurtuluyoruz. Payda kısmımızda yine öz iletkenlik katsayımız, kesitimiz ve fazlar arasındaki gerilimimiz bu sefer devreye giriyor. Bu da 380 volt biliyorsunuz. Faz nötr arasındaki voltajımız da 220 idi. Yine buradaki katsayımız da 0,0124 geliyor. Biz bu formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi kablonun RK ve XK değerleri dikkate alındığında farklı bir gerilim düşümü hesabı ortaya çıkıyor. Bu daha detaylı bir gerilim düşümü hesabı. Çok fazla kullanmıyoruz. Hatta hiç kullanmıyoruz. Bizim için yukarıdaki formül geçerli. Burada aydınlatma tesisatının az önce yukarıda olan küçük görselimizin tek hat şeması var. Trafodan kofreye olan kısım besleme hattımız %5'ten küçük olacak gördüğünüz gibi. Kofreden Aydınlatma priz tesisatımıza kadar, varsa motor devremize kadar %1,5 ile %3 arasında tabii ki aydınlatma ise %1,5, motorsa %3'e kadar gerilim düşümü hesabımız. Yine formüllerimiz geçerli. Bu tek hat şemasını biz Excel'de size formülize ettik. Şurada bir örneğimiz var. Bu örneği de inceleyebilirsiniz. Biz şimdi kendi projemizden yola çıkarak bir örnek yapacağım ben size. Gelelim kesit hesabımıza. Kablo kesit hesabımızda bir işletmeye, konuta veya herhangi bir binaya yeni bir elektrik tesisatı döşeneceği, mevcut elektrik tesisatı onarılacak veya ek yapılacaksa en önemli konularımızdan biri. Kablomuzu doğru seçmemiz gerçekten çok önemli. Çünkü ısınma ve ısınmadan yola çıkılacak yangınlar, her şey bu kesit hesabından geçiyor. İki şartımız var uygun kablo kesiti için. Gücümüzün hesabı biliyorsunuz direnç çarpı amperin karesinden geliyor. Ve elektrik akımı bir kablodan geçerken böyle bir güç harcıyor. I kare R bizim güç kaybımız aslında hesaplarımızda. Bu güç zamana bağlı olarak da enerji oluşturuyor. Isı enerjisi. T ile çarptığımızda genelde saniye olarak kullanılıyor. Bir ısı enerjisi ortaya çıkıyor. Bu ısının da kablo yalıtkanına zarar vermeden ve iletkenle hasar oluşturmadan elde edilen değeri kablonun bir veya iletkenin akım taşıma kapasitesini belirliyor. Eğer bizim güç kaybımız ve bu güç kaybımızdan dolayı ortaya çıkan ısı kablomuza ne kadar zarar verir, ne kadar vermez hesabını yaparak buna göre kesitimizi seçeceğiz. Tabi her kablonun üretici firmaya göre toprakta veya havada olmak üzere akım taşıma kapasiteleri var. Buna göre bazı tablolar hazırlıyor firmalar. Biz de bunu size tesisat kabloları başlığı altında paylaşmıştık. En çok kullandığımız kabloları. Buradan tablolarınızı oluşturabilirsiniz. Yine sizlere vereceğimiz gerilim düşümü Excel'imizde bazı tabloları oluşturduk. Onları da inceleyeceğiz birazdan. Akımın basit bir hesabı var. Güç bölü voltajdan geliyor. Voltaj eğer monofaze ise 220 biliyorsunuz faz nötr aralığında kullanılıyor ki bizim voltajımız da 220 volt. Tek faz kullanıyoruz dairelerde biliyorsunuz. Ufak bir hesap burada. Fırının çekeceği güç 9 amper. Verilen güç değerine göre hesaplanan akım değeri 9 amper ise kablonun yer altından veya havadan çekilmesi durumuna göre bu akımı taşıyan kapasitenin bir üstüne kadar olan kapasitelik kesit seçiliyor. Buna göre bu yük için en az sorti kesiti 1,5 mm kare NYA kabloya denk geliyormuş. NYA kablo da günümüzde NHX MH kablo olarak kullanılıyor biliyorsunuz. Demek ki biz minimum 1 çarpı 1,5 yani 3 çarpı 1,5'luk bir kablo seçiyoruz kapasitesi 15 amper olduğu için sortilerde. Ki biz biliyorsunuz 3 çarpı 2,5 kullanıyoruz genellikle. Yani hayli hayli yeterli oluyor. Kablo kesit hesabımızı da bu şekilde yapacağız. Şimdi sizler için oluşturduğumuz gerilim düşümü Excel'imizi bir açalım.
Şöyle burada değiştireceğiniz kısımları yeşille işaretledik. Projenize göre şekil üzerindeki güçlerde, uzunluklarda ve kesitlerde değişiklik yapıyorsunuz sadece. Kalan yerler formülize edilmiştir. Örneğin şöyle gösterecek olursak burada 6'yı V9'dan çekiyor. Yani siz sadece burada bir değişim yaparsanız formüldeki kesit değeriniz değişecektir. Onun dışında şöyle uygundurları yine akımlar sayfamızdaki düşey ara formülasyonuyla yaptık. Akımlar sayfasına da şöyle geçecek olursak size tesisat kablolarında vermiş olduğumuz tabloları biz burada Excel'imizde tablolaştırdık. N2XY kablo, NYY kablo, NHXMH kablo ve N2XH kabloyu yaptık. Bunlar en çok kullanılan kablolarımız ki bugün biz günümüzde şu ikisini kullanıyoruz. Ve bunları da gerilim düşümü hesabımızda formülize hale getirdik. Gördüğünüz gibi ısınma kontrolünde kök 3 çarpı 380 sadece 3 fazla kısmımızda var. Kalan yerlerimizi 220'ye bölerek ısınma kontrolünü yapıyoruz. Size bir önceki dersimizde talep gücünü nasıl oluşturduğumuz yükleme cetvelini anlatmıştık. Burada da tablomuz mevcut. Şimdi gelelim biz hesabımızı nasıl yapacağız. Burada yine trafo varmış gibi düşünülen bir hesap bu. Aslında bizim projemizde kendimize ait bir trafomuz yok. İlk indirici merkezden alıyoruz trafoyu. Fakat bir jeneratörümüz vardı hatırlarsanız. Hemen dağıtım paftamızı açıyorum. Priz dağıtım paftamızı. Ana panomuz burada. Ana panodan yaklaşık 40 metre uzaklıkta bir jeneratörümüz var bir üst katta. Ve dışarıdan da ortalama 40 metrelik bir yerden geleceğini hesap ettik kablomuzun. Burada dediğim gibi şu kısım biraz orta gerilimcilere ait bir kısım. Eğer trafo çok uzaktaysa ona göre hesapları yapılıyor. Kofremize kadar kabloyu onlar taşıyor. Biz aslında kofreden ana dağıtım panosuna olan kısımla ilgileniyoruz. Tabii ki gelecek olan kablomuz önemli. Ona göre yine kofreden ana panoya olan kısmı seçiyoruz. Kofreden ana pano zaten çok uzak değildir her zaman. 1 metre, 3 metre, 5 metre civarıdır. Burada 4x120 mm kare seçtik kablomuzu. Neye göre seçtik? Kurulu gücümüz vardı. Yükleme cetvelimizi hemen açalım. Ana panoya geliyorum. Kurulu gücümüz bizim biliyorsunuz 1 megawatt civarlarındaydı ama toplam talep gücümüz 501.000 watt'tı. Kurulu güç olarak bu toplam talep gücü biz göreceğiz. Excel'de görme amaçlı koyuyoruz zaten. Burada herhangi bir formülasyon yok. Talep gücümüzün hesabında eğer genel hizmete tabi bir alanınız yoksa direkt şu kurulu güç üzerinden daire sayısına göre kat sayınızı alıp orayı da formülize edebilirsiniz. 38 dairelik bir yerde 0,29 kullanıyorduk biliyorsunuz. Ama bizim genel hizmete tabi Güçlerimiz de olduğu için biz yükleme cetveli hesabı kısmında ana panomuzda eş zaman talep gücümüzü birkaç farklı yolla hesaplamıştık. Burada asansörlerimiz falan da vardı. Diversity'lerimiz farklı olduğu için. Direkt ben bizim bulmuş olduğumuz talep gücü geçirdim Excel'imize. Yani 192.968 watt. Geliyoruz. Buraya da 192.968 watt'ı yazıyoruz. Şimdi asıl gerilim düşümü hesap kısmına geldik. Bizim ana panomuz biliyorsunuz sayaç panomuzdu. Dediğimiz gibi gerilim düşümü hesabını biz en uzak noktaya, en yüklü linyeye uyguluyoruz ki burada gerilim düşümümüzde bir sorun olmazsa alt kısımlarda, ana panomuza daha yakın yerlerde kesinlikle sorun olmayacaktır diyoruz. Bunun hesabını nasıl yapıyoruz? Tekrar projemize dönüyorum. Bizim ana panomuz burada, sayaç panomuz. Hemen bir polyline çiziyorum. A bloktan devam ediyoruz örneğimize. Şöyle bu kısmı hesaplamak için len diye bir komutumuz var. Kısaca len yazarsanız gelir. Polyline'ı seçiyorum ve gördüğünüz gibi 4340 geldi. Biliyorsunuz biz 1 bölü 50 çalışıyorduk. Yani bunun yarısı olacak. 22 metre civarı bir uzunluğum var. Bir üst kata çıkıyorum. Çıkarken de katlar arası mesafeyi 3 metre kabul ediyoruz. Çıktık, 25 metre oldu kablomuz. 28, 31, 34, 37, 40 ve 43 metre en yukarıya çıktığımda. En uzak beslediğim pano SP panosundan 13 numaralı linye 43 metre oldu. Hemen şaftımdan panoya olan mesafeyi de burada polyline yardımıyla ölçüyorum. Len dediğimiz zaman yine yaklaşık 14 bölü 2 7, yani 50 metrelik bir mesafe söz konusu. Geliyorum hemen gerilim düşme hesabıma. 50 metreye yazıyorum ana panodan tali panoya olan kısma. Yine tali panomuzdan bakalım en güçlü yükümüz, yani çamaşır makinesine kaç metre mesafe gitmişiz. Yine açıyorum hemen paftamı ve panoya geliyorum. 13 numaralı dairemde çamaşır makinem üst katta değil alt katta herhalde. Hemen alt kata iniyorum. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi burada. Hemen geliyoruz. Şu panodan aşağıya iniş yine 3 metre. 1 metrede biz diyelim 4 metre olsun. Aşağıya geldik. Hemen kablomun geldiği noktada çamaşır makinamı yine bağlamışım. 1 metrede öyle diyelim. 5 metrelik bir mesafe var. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen enerji iner inmez çamaşır makinemle zaten buluşuyor. Dönüyorum. 5 metremi de yazıyorum ve gücüm 2500 watt. Yine yükleme cetveline geliyorum. Ve pano açılımı yapmış olduğum 13 numaralı daireyi buluyorum. Orası bir dubleks daire. 13L Daire 12, daire 37, daire 13. Burada kurulu gücüm 22.572'ymiş. Hemen yine hesabıma geliyorum. Şurası da formülize haldedir arkadaşlar. Buraya da dokunmayın. Bunun da dolgusunu kaldıralım. Buraya kurulu gücü girdiğiniz zaman zaten direkt yükleme cetvelinin formülasyonu gibi formülasyonumuz mevcut. 22.572'ye giriyoruz. Ve 10.629 watt talep gücüm geldi. Aşağıda hesaplamalarım buna göre olacak. Şimdi tüm değerlerimi girdim. Burada 5x6 demiştik biliyorsunuz. Onu da yazdık. 3x2,5 geldi kablomuz. 2 2,5 da burada toprak görünmüyor formüllerde. Bakalım şimdi hesabımıza. Ana panoya olan kısımda biliyorsunuz %5'ti trafomuz olsaydı. Ki biz dediğim gibi bir jeneratör kullandık. Jeneratör hesabını da trafo gibi düşünüp kesitini ona göre seçebilirsiniz. 40 metreydi bizim jeneratörümüzden ana panoya olan mesafe. Trafo varmış gibi de düşündüğünüzde %5'lik bir gerilim düşümü olacak burada maksimum. Talep gücüm 192.968 watt. Uzaklığım 40 metre. Kesitimi de 120 mm kare seçtim ve %5'ten küçük %0,8 geldi. Gerilim düşümü uygun. Gelelim 1,5'luk gerilim düşümü kısmına, yani bizim ana panomuzdan priz linyemize kadar olan mesafe. Öncelikle priz linyemizde 2500 wattımız var. Mesafemiz 5 metre panodan. Kesitimizi 2,5 seçtik. Monofaze olduğu için 7,4 çarpı 10 üzeri eksi 5 katsayısı. Ana panomuzdan tali panoya olan kısım. Tali panomuzun gücü 10.629. Ana panodan tali panoya 50 metre gittik ve kesitimizi 5x6 seçmiştik. 6'yı da yazdık. Trifaze olduğu için buradaki kablom 1,24 çarpı 10 üzeri eksi 5 bizim katsayımız. Ve tabii ki kofre ile ana pano arasındaki kısmımda yine trifaze olduğu için 192.968 watt, mesafem 1 metre, kesitim de 120. Buradan da 3 fazla olduğu için katsayım yine 1.24. Bu yüzdeleri topladığımız zaman 1,488 gelmiş gerilim düşümümüz. Yani 1,5'tan küçük, bu da uygundur. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar size, örneğin 5x4'lük seçseydik ana dağıtım panomuzdan tali panoya olan mesafeyi, gördüğünüz gibi hemen değerlerimiz uygun değildir oldu.
1,5'un üzerinde geldi bizim ışık linye, priz linyemize olan gerilim düşümümüz 2 geldi. Tabi bu uygun olmadığı zaman direkt %5'lik kısmı da uygun değildir olarak atadı Excel'im. Kabloları da gördüğünüz gibi uygun değildir geldi. O yüzden ne yaptım? 4x4 örneğin burası. Uygun olmadığı için bir üst kesiti yükselttim. 4x6 yaptım ve uygun oldu. Bu durumda 5x6'lık kablomu çekebilirim ana panodan tali panoya diyebildim. Yine trafodan kofreye veya jeneratörden kofreye gelen kablomu 4x70'lik seçtim. Gördüğünüz gibi gerilim düşümünde herhangi bir sorunu olmadı. Fakat akım kısmına, ısınma kontrolüne geldiğimde kablom uygun değil geldi. Benim 4x70'lik kablom 250 amper taşıyormuş. Ama benim oradan geçen akımım 294 civarlarında. Burada iki şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya iki tane 4x70'lik kablo gönderirsiniz. Ya da buradaki kablo kesitini de yükseltip tek kablo göndermek istiyorsanız 120 yaparsınız ve değer yine uygun gelir. Yani sadece gerilim düşümü kurtarıyor diye hemen geri çekilemezsiniz. Burada ısınma kontrolüne de bakmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi buradaki değerler fabrikadan, üretimden gelen değerlerdir. Bu tabloda yer alıyor zaten. Bu da bizim formülümüzden gelen sonuçlarımız. Buna göre yapıyoruz gerilim düşümü hesaplarımızı. Tüm panolara uygulayabilirsiniz. Şimdi biz en yukarıdaki panoya kurtardığına göre 3, 2,5 ve 5x6 artık tüm tali panolarımızı ana panodan 5x6 çekebiliriz ve tüm priz linyelerimize de 3x2,5'luk kablomuzu çekebiliriz manasına geliyor. Böylelikle gelip yükleme cetvelimizi de dolduracağız. Tüm dairelerimize 5x6 çekeceğiz. Yine 3x2,5 zaten yükleme cetvelini oluştururken de seçmiştik biliyorsunuz. Böylelikle gerilim düşümü hesabımızı yönetmelik formülümüze göre uygunluğunu bu Excel'de test ediyoruz ve bunu da projemize koyup uygulama onaylanma kısmında onaylatacağız. Gerilim düşümü hesabımızı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sizinle de bu Excel'i paylaşacağız. Siz de kullanabilirsiniz. Tüm panolarınızda da denemelerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada aslında jeneratörün genel hizmet tablomuzun güçlerine baktığınızda örneğin 4x50'lik bir kablo kurtarıyor olabilir ama biz ne yapıyoruz? Bir üst değeri olan 4x70 olsun diyoruz. Çünkü uygulama anında ekstra yükler gelebilir. O yüzden genellikle kablo kesitlerimizi bir üst değerde seçeriz ana panolarımızda.
O yüzden hesaplarımızı, kablo kesitlerimizi olabilecek, oluşabilecek her şeyi düşünerek yapmamız gerekiyor. Tesisatın doğru olması buradan geçiyor arkadaşlar. Gerilim düşümü hesabımız çok önemli. Isınma kontrolü hesabımız çok önemli. Gerilim düşümümüz tutsa da az önce gördüğünüz gibi şurayı 70 yaptığımız anda ısınmamız tutmadı. Yani bu kablo buraya dayanmaz manasına geliyor bu. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Kesitimizi yükseltiyoruz. Kablomuzu ona göre seçiyoruz. Az önce bir hata fark ettim Excel'imizde ısınma kontrolünde. Şurada ikinci akımımız tali panomuzu olan akım kontrol hesabımızda, ısı hesabımızda. Akım hesabımız monofaze kalmış. Burası da trifaze olacak. Hemen payda kısmını trifaze olarak kopyalıyorum. Değerimiz tabii ki akım hesabında kök 3 çarpı 380'den 658,18 gelecek. 16.15 oldu. Ve tabii ki buradaki akım değerimiz de değişecek. Akımımız nedir? N2XH kablonun yer aldığı B5'ten C16'ya kadar olan tablo. Orayı da hemen B5'ten C16'ya şeklinde düzeltiyorum. Çok önemli değil arkadaşlar. Monofazede de zaten kurtarıyordu. Trifazede de yaptığım işlemler değişmeyecek. Hatta akım değerim çok daha azaldı. Ama tabii ki hatadır. Doğru olan trifaze hesap olması gerekiyor burada. Excel'imizde onu da düzeltmiş oldum. Sizlere bu Excel'i paylaşacağım. Sizler de örneğin genel hizmet tablomuza göre bir hesap yapmaya çalışın. Doğru kablo kesitini seçin. Zaten dersimizin sonunda projemizi komple paylaşacağım sizlerle. Ben hangi kablo kesitini seçtiğimi her pano için göreceksiniz. Oradan da siz de sağlamalarınızı yapın. Örneklerinizi yapmış olun ki gerilim düşümü tamamen oturmuş olsun kafanızda. Bu şekilde gerilim düşümü hesabımızı ve ısı akım kontrol hesabımızı da tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde kolon şemalarımıza geçeceğiz ve projemizi sonlandıracağız. Teşekkürler, iyi günler.